Evet değerli izleyenler, şimdi önemli bir iddia var biliyorsunuz. Emeklilerle ilgili bir zam dönemi yaşıyoruz. Bu zam dönemi neticesinde emekliler durumdan memnun değil. Bunu zaten konuşuyoruz yayınlarda. Ve bir seyyanen zam talebi var. Biz de sık sık esas çözümün şu süreçte esas çözümün seyyanen zam olması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü seyyanen zam verilirse bir emeklinin maaşına çarpan etkisiyle ondan sonraki süreçlerde alacağı enflasyon farkı maaşını ileri bir boyuta taşıyacak. En azından o refah kaybı ortadan biraz olsun kaybolacak. Bununla ilgili Halk TV'de gazeteci İbrahim Kahveci'nin bir iddiası oldu. Önemli bir iddia. O iddiayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyor ki Mart ayında emeklilere 2000 ile 4000 lira arasında seyyanen, herkese 4000. Herkese 4000 dediğim zaman şöyle düşünün diyor. 10.000 lira maaş alana 4000 lira verdiğin zaman %140 zam olmuş oluyor. 40.000 lira emekli maaşı alana 4000 lira verdiğin zaman %10. Seyyanen rakam mutlaka mutlak rakamdır. Bunları da verecekler muhtemelen, seçim almak durumundalar. Bu harcamalar seçim sonrası verilen zamlar enflasyon olarak geri alınmak zorunda diyor. Yani bunu seçim öncesinde verecekler. Böyle bir mesele olacak ama bunu seçimden sonra enflasyon olarak geri alacaklar diyor. Ama seçimi kaybetmek için mutlaka, daha doğrusu seçimi kazanmak için düzeltiyorum, mutlaka bunu verecekler diyor. Mart ayında 2000 ile 4000 arasında seyyanen herkese 4000 diye bir düzeltme yapıyor sonra. Burada 10.000 lirayla 40.000 lira arasında bir benzetme de yapıyor. Bu önemli. Yani 10.000 lira alana 4.000 lira verdiğiniz zaman bu %40'a geliyor diyor. 10.000 lira üzerinden hesaplandığında 40.000 lira alana 4.000 lira verdiğiniz zaman bu %10 oluyor diyor. O yüzden böyle bir herkese seyyanen zam verilebilir gibisinden konuşuyor. Şimdi tabii iktidarın genel olarak emeklilere son dönemde bakış açısından biraz bahsetmek gerekiyor. Seyyanen meselesi geçtiğimiz seçim dönemi olsun, yaz dönemi olsun, bu dönemde olsun hiçbir şekilde konuşulmadı, tartışılmadı bile. Açıkçası iktidar seyyanenden kaçıyor. Yani bunu görmek lazım. Zaten anlatıyoruz her yayında. Peki ne yapıyor iktidar? Bu noktada işte önce %42 yapıyor mesela. Önce %42 yapıyor. Orada biraz 5 puan refah payı ekliyor. Sonra onun üzerine bir 6-7 puan daha ekliyor. Ya da işte şöyle bir şey yapıyor. Diyor ki biz diyor emeklilere 5000 lira ikramiye vereceğiz. Çalışmayan emekliye. Sonra onu çalışanlar diye düzeltiyor. Öte yandan şimdi konuşulan bir şey var. Önümüzdeki dönemde emeklilerin bayram ikramiyeleri 2000 liraya, bunu 5000 liraya çıkarabilirler gibi iddialar var. Daha çok iktidar buraya endekslenmiş vaziyette. Yani böyle daha geçici şeyler yapalım seçime kadar biz alabildiğimiz oy oranını alalım durumu var. Ya da bunların yanı sıra 10.000 lira alanlara yönelik bir çalışmaları olabilir. Bunu zaten sürekli söylüyoruz.
Bunu söylediğimiz zaman kızan izleyicilerimiz oluyor. Niye sadece 10 bin lira alanları söylüyorsunuz diye. Ya bu bizim temennimiz değil. Bu iktidarın niyeti olarak yorumladığımız bir konu. Olması gerekeni zaten konuşuyoruz, anlatıyoruz. 10 bin lira alanlarla ilgili de hani böyle bu %49'a bir eşitleme takıntısı oldu ya iktidarda son dönemde, yani memurlara eşitledik bakın %49'a eşitledik diye. Orada 10 bin lira alanlara yönelik bunu yaparlarsa da bu 11.200 liraya falan geliyor. Hani 11.5 gibi veya 11.200 gibi bir rakam telaffuz ederlerse, kulis haberlerinde paylaşılırsa bunu aslında çok da şaşırmayacağız değerli izleyenler. Ama emeklilere, bu yayınlarımızı, videolarımızı izleyen emeklilere sık sık söylüyoruz. Esas çözüm şu süreçte bu seçenekler arasında, yani işte 10 bin lira üzerinde alanları bir kenara bırakalım, onlara bir zam vermeyelim, 10 bin lira alanlara bir miktar zam verelim ya da işte 2000 lirayı 5000 lira yapalım gibi çözümler geçici çözümlerdir. Bunlar kalıcı çözümler değildir. Bütün emeklilere verilecek doğru düzgün bir seyyanen zam artışı emeklileri ciddi anlamda kurtarır. Yani neden kurtarır? Ama ciddi bir zam verilirse, yani böyle 1000 lira 2000 lira gibi değil. Bunların üstünde bir seyyanen zam açıklanırsa, çünkü hatırlarsanız memurlara 8.000 lira seyyanen zam verilmişti ve memurların maaş durumlarını biliyorsunuz. Bir de onun üzerine çarpan etkisiyle enflasyon farkı eklendi. Maaşları bir anda yüksek seviyelere geldi. Bu yüzden emeklilerde de seyyanen zam artışı olması gerekiyor değerli izleyenler. Bu ve buna benzer kulis haberlerini sizlerle paylaşacağız. Burada önemli olan, tekrar söyleyelim, İbrahim Kahveci'nin iddiasına göre herkese 4000 lira bir seyyanen zam verilecek diyor. Mart ayında böyle bir zam yapılacak diyor. Böyle bir iddiada bulunuyor. Bu haberlerin detayları daha paylaşılacak, konuşulacak, kulis haberleri gelecek. Yayını, yani videoyu kapatmadan şunu da söyleyeyim. Bana gelen bilgiler arasında da bunu yine söyleyeceğim diğer canlı yayınlarda da. Bana gelen bilgiler arasında da iktidar halen emeklileri yokluyor. Yani nabzı tutuyor. Bunu bir kulis haberi olarak paylaşıyorum. Ben kendim kaynağımdan aldığım bilgi doğrultusunda paylaşıyorum. Bilginiz olsun değerli izleyenler. Bu süreç halen takip ediliyor. Peki bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarımızı kaçırmamak, son dakika gelişmelerinden, kulis haberlerinden haberdar olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız değerli izleyenler. Başka bir video ve yayınla görüşmek üzere. Hoşça kalın.